105 kilo mu? Çok güzel ama ya.
Ha bizde bahane demiyor, bir şey demiyor şu an.
Arkadaşlar tiftik keçileri doğru mu? Evet. Ankara keçisi diyorlar bunlara. 3-4 aylık civarında. Maşallah. Ve satılmış.
Malcılık bitti. Bırakacağım gayrı, kesme vereceğim bunları.
Bıçaklık aldınız. Kesim fiyatları kaç lira? Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Recep Kılıç. Arkadaşlar 20 Haziran 2022 Çorum Hayvan Pazarı'ndayız. Şu anda Küçükbaş videomuzu izlemektesiniz. Birinci videomuzda Büyükbaşı yayınlamak istedik. Küçükbaşı bu kez ayrı olarak yayınlamak istedik. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorumlarda özellikle düşüncelerinizi yazmayı unutmazsanız sevinirim. Kanala abone olmak, beğenmek ücretsiz arkadaşlar. Özellikle beğenilerinizi bekliyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, bugün şu anda Küçükbaş hayvan pazarındayız. Bugün gerçekten çok kalabalık pazar. Şöyle. Burada da pazarlık var.
Ya 17 kilosa 1000 lira pahalı mı diyor? Ta pahalı değil abi.
Ya bizde bahane demiyor, bir şey demiyor şu an.
Ya 100 liraya geldi ben de Ya ortalığın pazarlığı öyle işte.
Yani yarın kestirecek aynı sana gelmeyecek.
Ne yapacaksın?
Allah Allah.
Daha 100 liraya pahalı değil.
Buçuk iyi buçuk sadece şey etmeyin.
Gözünü sevdiğim dayıcığım. Pahalı değil yani doğru.
Tut la tut her
Yok yok yok.
16,5 lira. 50 lira kaldır oradan.
Yok yok aldım aldım. Adam satmam geri götüreceğim.
Abi pazar olsun. Yakışıklı ne satıyorsunuz? Hangisini abi? Az önceki pazarlık kuzuya mıydı?
Kuzu yani. Adam 100 liraya geliyor pahalı diyor. 100 liraya geliyor kendi diyor. Daha pahalı diyor ya.
Sen ne istedin abi?
Ya o arkadaş demiş benim için satıyor mal benim. O 7,5 demiş o hediye götürdüm. 100 liraya geliyor diyor daha pahalı değil daha diyor ya.
O da 1650 lira dedi.
He.
Toklulara ne diyorsun?
Onlar 2009'lar yüzü alındı toplar.
2900 lira alındı.
Alındı 15 tane.
Ne yapacaksın? Kurbanlık mı satacaksın?
Kurbanlık.
Kaça satmayı düşünüyorsun peki?
50 lira 100 lira vereceğiz işte 100 lira verir.
Anladım. Onunla daha devam ediyorlar. Belki alacaklar sanırım. Ya orada kalmaz zaten.
Yok yok. Seva kalsın he. Seva aşağıda kalsın he.
Ben sizin işiniz görürsün. Vallahi yoksa ben kuzu yok dedim ben sana normalde. Ama buraya verdiğini şey yaptım ben.
Ha, aldılar sanırım. Hayırlı uğurlu olsun. Allah kabul etsin.
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar 1700'e bu kuzu verildi. Adaklık. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim maşallah. Halep tekeler. Çok güzel.
Biraz korktu, ürktü. Bunların üçü de teke. Abim bu büyük tekeye 6 lira diyorsunuz.
Evet.
Diğerlerine ne diyorsunuz?
Ala duşakta olan 4 lira, diğeri de 3 lira.
Şu üstteki ala olan 4 lira, diğerine de 3 lira diyorlar. Maşallah. Hiç tarttınız mı şu teke, büyük teke kaç geliyor? Hiç tarttınız?
105 kilo.
105 kilo mu? Çok güzel ama ya. Bunu kendi üretiminiz mi aldınız mı?
Kendi üretim.
Devam var o zaman Halep olarak.
Kalmadı ya.
Kalmadı mı?
Tek bu teke kaldı.
Buralarda kıl keçisi çok ya. Kıl keçisi çok, kara keçi çok. Halep'ten memnuniyetiniz nasıl?
Halep az olduğu için talep görüyor bu tarafta sütten dolayı.
Ama çok güzel besisi de var. Besi de iyi tutuyor anladığım kadarıyla.
Ya yaylım yeri güzel olursa besiyi güzel tutuyor. Karageçi'ye göre. Ama karageçi daha etli oluyor bu. Genelde bunu keyfe keder alıyorlar ya. Hevesli salıyor bunu buradan.
Öyle mi?
Tabii.
Boylu post oluyor yavruları da.
Aynen. Ama Halep'e şey çok bu tarafta. Halep çok.
Rağbet çok değil mi?
İsteyen oluyor. Mesela şunlar var.
Hayırlı satışlar.
Teşekkür ederiz. Şunlar var. Karageçiler.
Evet.
Onlar damızlıkçısı alıyor zaten.
Onlar da senin mi?
Orası da bizim.
Onlara ne diyorsun?
Bunları toplu fiyat 16 şey alıyoruz.
1600'ler, çebişler, işte keçiler hepsi karışık diyorsun.
1600 lira. Aynen.
Orada hepsi kısır zaten.
Toplu fiyat.
Yavrusuz herhalde.
Yani oğlanı aldık. Oğlan yeme düştü. Keçisi boşa çıktı.
Keçisini boşa çıkarttım diyorsun. Anladım. Hayırlı satışlar.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Pazar olsun kardeşim.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Güzel toklularım var. Güzel tekelerim var maşallah.
Allah razı olsun abi.
Önce tekelerden mi başlasak?
Nereden derseniz oradan başlayalım abi.
Bu tekelere ne diyorsun?
Tekelerin büyük olanlarına 7500 diyoruz tanesine. Diğerlerine 3500.
Şimdi az önceki çektiğim Halep'le bunun arasındaki fark nedir? Bu biraz daha gerimli, uzun, daha kısa, daha mı etli diyorsun?
Et farkı var. Bunlar bükülmüş. Koku olmaz bunlarda.
Bunlar bükülmüş, kırılmış, eneme.
Kesinlikle, kesinlikle eneme.
Anladım.
Kurbanlık.
Kurbanlık.
50-55 kilo üzeri. Et kilo, karkas et var.
Et, karkas et verir diyorsun.
50-55 kilo üzeri.
Bu toplulara ne diyorsun?
O toplu olan damızlık koyunlarımıza da 28, 2800 lira diyoruz.
Bunlar
Koçlarımız var aynı zamanda.
kaç yaşında koyunlar?
Bir kuzu anası, iki kuzu anası komplesi.
Öyle mi?
Evet.
Tamam. Bir kuzu, iki kuzu anası.
Evet.
Bunlar boş şu anda.
Şu anda boş.
Kurban da olurlar.
Kurban da olurlar, damızlık da olurlar.
Anladım. Evet, koçlarımız da ayaklandı. Bunlara ne diyoruz koçlara?
Onların tane fiyatı 5500.
5500 tanesi.
Evet.
Ya bunlar şimdi izleyenlere bunlar bu fiyatlar abartı gelebilir. Doğru mu?
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum.
Pazarlıkla arkadaşlar, iyi pazarlıkla bu fiyatlar aşağı çekiliyor değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Diyelim ki ben şu büyük tekeye pazarlık ettim. En son kaça düşürürsün? Sağlam pazarlıkçıyım, peşin paracıyım.
6000 lira veririz.
6000 liraya verirsin.
Evet.
Aşağısı olmaz diyor.
Aşağısı olmaz.
Tamam. Abicim hayırlı satışlar, hayırlı pazarlar.
Teşekkürler. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, burada kuzular var. Bu kuzulara ne istiyor abim?
Kuzular 1,5'tan başlıyor.
1,5'tan başlıyor diyorsun. Orada çebişler var. Dişi.
Onlar da 1400.
1400-1500 civarı diyorsun. Hayırlı pazarlar abim. Evet arkadaşlar, burada
Tam zamanında gel de bizim bir çek ya şöyle.
çok çok sıkı bir pazarlık oldu değil mi? Çok
Aa bu da yaptı pazar. Gel lan.
Abi 7'den açmayınca olmuyor Vedat.
Yo yo 100 lira 100 lira. La, alırım 100 lira.
Yok 7'den açacak.
La almazsan ver 100 lira. Hayırlı olsun de la.
Olma.
La yok yok hayır.
Bana.
Yok abi yok.
Bak uzun.
La bir dur la.
Ula bir bacağı kısa olsun.
Hayır. La hayırlı değil hayırlı. 100 lira.
Ula baba 7 bin lira tamam.
La 100 lira veriyorum. Yok yok. Yok yok 100 lira. Yok yok.
7 bin lira.
100 lira 100 lira. 100 lira alıyorum 100 lira. Yok yok. La almazsan terbiyesi yok. Hayırlı. Allah Allah.
hayırlı olsun.
Allah koyunları sattık.
Kaça sattınız abi?
7100 lira ucuz.
7100 lira. Hangilerini sattınız gösterebilir miyiz?
Aa şu göster Ahmet abi. Sudan ucuz abi, piyasa durdu, ne diyeyim? Mecbur kaldım verdim, borcum var, ihtiyacım var.
Hangileri abi?
Aa şuradakiler abi 6 tane. Bir, şunlar yok.
6 tane. Anladım.
Biraz koca ya.
Yaşı biraz var diyorsun, yaşlı diyorsun.
Yaşlı. Ha, biraz yaşlı.
Anladım.
Ahmet abi hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun Ahmet abime. Ahmet abim hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Güle güle sat.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, bunların hepsi erkek. Şöyle gösterelim. Akkaraman. Maşallah besleri iyi. Abim pazar olsun. Ne istiyorsun bu erkek toklulara?
1800 diyoruz abi.
3800 diyorsun. Hiç sattın mı?
Yok abi, satılmadı.
Daha satamadın. Bunlar kaçar kilo gelir sence? Canlı 70 kilo, 35'er kilo et verir rahat diyorsun. Güzel maşallah. Hayırlı pazarlar. Kardeşim merhaba.
Merhaba.
Pazar olsun.
Senin de abi.
Ne getirdin?
İnek.
İnek getirdin. Sattın mı?
Sattım.
İyi, kaça sattın?
30.
Kaça? 30'a.
30'a.
Nasıl, istediğin gibi mi oldu?
Yok.
Olmadı mı?
32 istedim.
He, anladım. Güzel güzel. Hadi iyi günler.
Evet arkadaşlar, tiftik keçileri.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Ankara keçisi diyorlar bunlara. Pek nadir bulunur. Buralarda pek bulunmaz ama. Şöyle göstereyim. İçlerinde şöyle göstereyim.
Hepsi erkek. Burada dişi yok.
Tamam. Tamam. Onların hepsi erkek. Bunlara ne diyorsun?
İkişer buçuk diyor.
İkişer buçuk.
Buçuk.
Bunlar kurban olacak nasipse diyorsun.
Evet.
Evet.
55'er kilo geldi.
55'er kilo.
Evet.
Boylarına bakarsan değil mi?
Evet. Ha şunu tuttu.
Maşallah, o zaman etliler. Bunu 55 kilo geldi bu.
Tarttım 55,5 kilo geldi.
Çok güzel. Çok güzel o zaman. Şöyle göstereyim. Hepsi enendi mi?
Evet.
Kısırlaştırıldı yani. Anladım. Bunlar nereden yapılıyor şu anda? Hangi? Çorum'da mı? Nerede yapıyorsunuz? Bunlar
Buralarda satarız.
Yok yok. Yeri neresi bunların? Anneleri vardır damızlık olarak değil mi?
Evet. Bunlar aynı çıkmış şeyden Ankara'dan.
Ankara'dan mı getirdiniz? Heh, Ankara'dan getirdiniz.
Evet. Evet.
Şimdi anlaşıldı, tamam. Hiç sattınız mı?
Yok.
Tamam. İyi günler.
Görüşürüz abi, teşekkür ederiz.
Arkadaşlar koyunlar yaşlı koyun. Yanlarından kuzular ayrılmış. Doğru mu abi?
Doğru.
Şöyle pazar olsun diyelim.
Sağ ol.
Ne diyorsun abi bunlara fiyat olarak?
Bunlara 17'şer diyoruz.
17'şer diyorsun.
1700.
1700'er. İsteyen fiyat veren var mı şu anda?
Fiyat veren var. 14'er verdiler, vermedik.
Anladım. 1400'e vermedim diyor abi.
14'er 100'e. Alıcısını bekliyoruz.
Hayırlı satışlar.
Sağ ol. Sağ ol.
Arkadaşlar. Abi pazar olsun.
Necdet abi çek abi. Türkiye'nin İç Anadolu bölgesinde çok büyük hayvan alıp satan adamı çekin.
Mustafa abi hadi hayırlı ya.
Yöresel şey yapar abi.
18 tane 36'ya götürüyorsun hadi.
Ne diyorsun sen?
Vallahi bir şey yapmıyorum ben. 3 tanesini geri götürüyorum ben.
Ne diyor o 36'sı diyor.
Bilmiyorum Necdet abi.
Tamam.
35'e götürüyor, 35'e. 15 tane alıyor, 21.
Abi 15 tane değil abi, 18 tanesini götürüyor.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Kaça yapıyor pazarlığınız ne?
18 tanesini.
Ben yapayım şimdi.
Ya dayı.
Gel. Dur. He dayı.
18 tane 36 dedik ya.
Ulan nasıl bir para bu?
Yok öyle değil ya. Öyle değil.
Ulan yemem beni ya.
Aranızdaki nasıl bir fark?
Sen ne veriyorsun dayı?
He abi.
Sen 36. 21 milyara 15 tanesini yapıyor.
Ben vermiyorum.
He.
Birer buçuktan 22,5 ediyor.
He.
1000 lirasını almıyor.
Yok.
21 milyar. Hayırlı olsun.
Yok o paraları vermiyorum.
Mustafa abi hayırlı olsun.
Yok yok.
Sen aklın ne Mustafa abi?
Necdet abi. Abi işte 3 tanesi de ki ıskarta dedi. 3 tanesini çıkıyor kardeşim.
He.
5 tane var.
Tamam 15'ini yap.
Tamam 36'ya götürüyor. 18 tanesini.
Yok sen nasıl diyorsun?
Bu da 15'ini 21'e istiyor.
Ben anlamıyorum ki, arada çok fark var ya.
Sizin pazarlık.
Ya bu nasıl bir pazarlık ben anlayamadım. 36 milyar, 21 milyar, 15, 18.
Abi o Necdet abi aklındakini söylüyor.
Sen de aklımdakini söylüyorsun.
Ben aklımdakini söylüyorum da ben hayvana göre söylüyorum.
Evet arkadaşlar, koyunlar bunlar. Şöyle göstereyim.
Olacak diye bir şey yok ya.
Abilerim hayırlı pazarlar.
Sağ ol abi. Bu ikişer diyor, aramızda fark anlaş.
Koyunlarda dişi düşük var mı? Yaşlı var. Yok. Evet, dişi düşük yok. Hayırlı günler.
Sağ ol abi.
Evet arkadaşlar. Oğlaklar dişiyle erkekli karışık. Yaklaşık 3-4 aylık civarında oğlaklar. Şöyle göstereyim. Kardeşim pazar olsun.
Sağ ol abicim. Öyle. Buyur abi.
Bir de şunu alayım, ikisini kaça koyayım?
Kaçalım dayı.
Ben bilmiyorum kaça koyayım.
Osman'a gel hele patron. Patron şu iki oğlağı istiyor dayım da. Bak şunu bir de şunu. Birer lira dedim ama. Dayım ne dedi? Dayım vallahi patronla konuşalım. Buyur dayım ne dedi? 15 buradan. 15. Yetişer bu. Bu mazot muzut pahalandı. Bu ne olacak böyle?
Mal kaldı da kucağımızda da. Elimizde kaldı.
Bunları yayınla başkan.
Alan yok da.
Üstad sen ne istiyorsun?
Ta Kırıkkale'den geldim. Bak birer milyar istiyor. Satılmıyor da ya.
Kırıkkale'den oğlakları getirdin.
Ya.
Kaç tane oğlak var burada?
Burada 100 tane oğlak var.
100 tane oğlak.
Ya.
Birer lira istiyorsun.
Ya.
Anladım. Hayırlı günler abi.
Annece alan yok.
Hayırlı günler.
Perişanım.
Evet arkadaşlar, bu şöyle göstereyim genel bir görüntü. Pazar olsun. Geleceğim birazdan. Evet arkadaşlar, burada güzel bir koç var. Satıldı sanırım. Abim pazar olsun. Aldın mı, sattın mı?
Aldım.
Kaç aldın?
3 lira.
3 lira koç. Maşallah, hayırlı uğurlu olsun. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Güzel maşallah.
Kaç lira bu dayı?
Pazar olsun tekrardan abim.
Allah razı olsun. Tanoğullar hayvancılık bizim.
Öyle.
Adaklı kurbanlık işi yapıyoruz. Çorum.
Çok güzel. Burada her çeşit hayvan var.
Koç, teke, seyis, hepsi de var.
Heh. Bir defa bu tekelere ne diyorsun?
Tekeler 4 lira var, 3500 var, 3000'e var, malına göre. O 4 lira dayı.
Şu büyük şeye, tekeye 4 lira diyor. Şöyle gösterelim.
3 lira. Kısır koyunlarımız var.
Kısır koyunlara ne diyorsun? Mesela
Kısır koyunlar 3 liraya var, 2800 lira var.
2803 lira arası.
Hı hı. Bunlar 2 yaşında 22 lira.
22 lira. Koça ne diyorsun?
Koç 4,5 lira.
4,5 lira.
Bir tane de kuzulu koyunum var.
Kuzulu koyunumuz 3000 lira.
3000 lira maşallah.
Hangisini abi? Şu bir 4,5.
4,5 diyor abim buna. Abim hayırlı satışlar.
Allah razı olsun. Sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim. Yayınlama mı yapalım?
Abim pazar olsun. YouTube'da koyacağım Çoban Çayı'nda. Abi ne diyorsun, bunlar hep çebiş sanırım değil mi?
Hepsi dişi çebiş kardeş.
Hepsi dişi çebiş. Şöyle göstereyim. Kaç tane var burada?
4 tane falan. 41 tane.
40-41 tane. Ne istiyorsun bunlara?
16'şer.
16'şer istiyorsun. Hayırlı satışlar.
Sağ olasın.
Arkadaşlar burada 7 tane seyis var. Maşallah. Bunlar 4 lira satılmış. Şöyle gösterelim. Pazar olsun kardeşlerim.
Eyvallah abi.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Dertlisiniz biliyorum ama
Yapacak bir şey yok. Millet hep aho diyor abi.
en fazla yapabildiğim sizin dertlerinizi bu şekilde yayınlamak.
Aynen öyle abi.
Aynen öyle.
Satamadınız mı bugün de?
20 davar sattık abi.
20 davar sattın. Kuzu mu sattın?
Kuzu kuzu.
Kuzu. Bunların akrenlerini sattın.
Aynen.
Bunlar da kaldı diyorsun.
Aynen abi.
Kaç lira sattın bunların akrenlerini?
1700 kere abi.
1700. Bunlar 6 aylık oldu mu?
Oldu abi.
Oldu. Besileri iyi duruyor. Güzel duruyor.
Aynen.
Maşallah. Daha devam vardır sende.
Var.
Var abi, daha 100 kuzumuz var.
Ya 100 kuzu var. Yaylada abi.
Yaylada mı?
Yaylada.
İnşallah hayırlısıyla onları da bir şekilde satarsınız.
İnşallah abi. Nasip abi.
Nasip nasip. Bu yan taraftakiler kimin?
Onlar da bizim köyler.
Maşallah. Şu büyük koçu kaldırıp çekebilir miyiz?
Çekebilirsin abi. Selim orada dur.
Bir görelim şunu. Gerçekten çok güzel duruyor. Şöyle çekelim. Üstad fiyat ne diyorsun buna?
10 lira.
10 lira. Fiyat veren var mı hiç koça?
6 bin, 7 bin lira kadar verdiler abi.
Verdiler mi? Maşallah. Kaç kilo geliyor, tarttınız mı hiç?
Takmadık abi.
Şöyle gösterelim arkadaşlar.
Hayırlı satışlar, hayırlı pazarlar.
Eyvallah abi.
Abi pazar olsun.
Sağ ol kardeşim.
Şöyle diyeyim. Çebişlere ne diyorsunuz?
2'şer lira kardeşim.
Dişi çebiş bunlar.
Dişi.
Koyunlara ne diyorsunuz?
3'er lira.
Koyunlara da üçer. Hiç sattınız mı bugün? Hiç alışveriş var mı?
Yok, bugün siftah yok.
Öyle mi?
Yok, bugün siftah yok.
Hayırlı günler o zaman. Üstad pazar olsun.
Eyvallah abi, hoş geldiniz.
Burası senin.
Ha, burası da bizim, yukarıda bizim abi.
Şu yan tarafta.
Aha.
Tamam, önce bunları görelim.
Hı-hı.
Burada oğlaklı keçiler var.
Oğlaklı keçi, kısır koyun ha.
Çebiş var. Kısır koyun var. Ne istiyorsun bunlara?
Kısır keçi. Abi kısır koyunlara ikişer istiyor.
Hı hı.
Oğlaklı keçilere birer buçuk istiyor. Yani bu piyasaya göre istediğimiz rakamlar bunlar abi.
Oğlaklı keçiler genç mi?
Abi birer buçuk da genç abi, hepsi de genç. İkişer yaşında da var, üçer yaşında da.
Ama
Tabii birer buçuk da istesek satılmıyor şimdi. Alıcı yok. Alıcı yok.
fiyatlar güzel ama çok uygun yani aslında.
Fiyatlar ucuz abi. Ha şu oradaki keçilerimiz de Honanlı keçisi. Daha iyi, daha yiğit keçilerden.
Onları da gösterelim. Hı hı.
Orada aynı abi fiyatlar. Yani kısır da var, oğlaklı da var. Burada aynı. Burada birer buçuk istiyoruz buraya.
Bunlar Honamlı diyorsun.
Aha, Honanlı kırığı var içinde abi.
Kırık, evet.
Aha. Ha, orada tekeyle beraber işte birer buçuk istiyoruz abi.
Kimisinin birkaç tane oğlak gördüm. Başka oğlak yok. Değil mi?
Yani de birazında oğlaklar yerinde ha, köyde ha, köyde.
Çok oğlak yok. Hı hı. Köyde. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Çiftçinin hali nasıl olacak bilmiyorum abi. Ya.
İşler zor diyorsun.
İşler çok zor abi işte mazot da pahalı, mecbur arabayla gidip geliyor. Bir yerden alıyorsun başka yere götürüyorsun, satılmıyor. 40 pazar geziyor. Yani durgun her şey, bir şeyin tadı tuzu yok.
Evet maalesef. Hayırlı satışlar.
Eyvallah abi. Bari eyvallah abi.
Hayırlı pazarlar diliyorum.
Sağ olun.
Merhabalar. Satıyorsunuz. Ne istiyorsunuz bunlara? Erkek değil mi? Erkek toplular.
Üçer üçer olabilir.
Müşterisine göre diyorsun. Sağlam müşteri bekleniyor diyorsun yani. İnşallah. Hayırlı satışlar. Pazar olsun abi.
Sağ olasın, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Gece 3'ten belli ayaktayız, bak saat 10 oldu, daha bir tek davar satamadık. Bu rezilliğimiz ne bizim?
Sat. Sat.
750 bin lira, 800 bin lira veriyor, yol parası veriyor. Getirmeye 800 de veriyor, geri götürüyor. Hep boşuna içeri giriyor.
Nereden geliyorsunuz?
Cemil Bey Kozuca köyünden. Ali Acar, davarcı.
Ali Acar. Anladım.
Şu anda getirdiğim gibi geri götürüyor.
Öyle mi?
Ha, hiçbir şey satamadık, rezillik. Şimdi yol parasına kredi çekeceğim, yol parası vereceğim.
Allah yardımcınız olsun abi.
Ya kardeşim şu vaziyetimize bak. Gece 3'te kalktım. Gece 3'te kalktım ben.
Evet.
Kışın buna yem yedirdik. Bugün arpanın kilosu 6.000 lira. Alıp da yediremiyor.
Bu ne olacak bu kardeşim bu?
Evet, zor.
Ne olacak bizim halimiz ya?
Gerçekten zor abi. Biliyorum, ben de küçük başçıyım.
Çiftçilik bitti, malcılık bitti gayrı.
Evet.
Malcılık bitti. Bırakacağım gayrı, kesme vereceğim bunları.
Siz üretiyorsunuz değil mi?
Üreti yok.
Evet.
Üreticiyik.
Kaç baş hayvanınız var?
Şu anda 200 davarım var. Koyun, geçi.
Ne güzel.
Ama çobana veriyor 6.000 lira aylık. Getiriyor, mal satamıyor.
Evet. Bunlar eneme mi? Çeviş olarak getirdin.
Çeviş, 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 erkek çeviş, kurbanlık.
Erkek çeviş. Hepsi erkek.
He, kurbanlık, hep kurbanlık.
Kurbanlık. Peki abi ne istiyorsun da satamadım diyorsun ya hani.
Şunlara ben 1700 lira diyorum. Gelen 1300 veriyor. Ben zaten bunu kıştan aldım 1000 liraya.
Evet. Evet.
300 lira mı yedim ben kışın? Ay bezdik galiba, vallahi bezdik ya. Şu milletin haline bak ya. Gece saat 3'te ayağa kalktık. Bunu güttük, doyurduk, pazara geldik satacak diye.
Evet.
Ha, satamadık, geri götürüyor. Ne olacak bizim bu halimiz?
Allah yardımcınız olsun.
Vallahi bilemiyor abi. Böyle topla götüreceğim, kestireceğim. Ucuz bakalım kestireceğim, bezdim elinden. Yapamıyor gayrı.
Zor oluyor, zor.
Şuna bak ya.
Hı. Abim inşallah iyi olur.
İnşallah umudumuzu bekliyor ama hiç zannetmiyorum.
İnşallah iyi olur.
İnşallah bak ölü bayram. Bilemiyor.
Hayırlı günler abi.
Teşekkür ettim kardeşim. Allah razı olsun.
Üstad, hayırlı olsun.
Allah razı olsun abi.
Bunlar kurbanlık mı, adaklık mı? Alımsa bıçaklık aldınız.
Bunlar bıçaklık abi. Kendimiz kasabız.
Çok güzel. Kaç ara aldınız?
Abi bunlar 1950 lira oldu.
1900'ler.
Evet.
Hepsi mi yoksa sadece bu kısım?
Yok abi 5 tanesi.
5 tanesini. Abim hayırlı olsun.
Teşekkürler. Ağlayan kasap. O da mutlu kasap, ben de Aksu kasap.
Çok güzel. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. 1900 lira almışlar arkadaşlar. Pazar olsun. Hayırlı olsun. Az önce çektik, 5 tane satmışsınız.
Sağ olun.
Bunlar da yine sizin.
Evet.
Bunların içinden satıldı zaten.
Evet.
Boyalılar da satıldı mı? Onun için işaretlediniz, ayrı mı?
Yok. Onlar da bir arkadaşındı. Onlardan da satıyoruz. Bunlardan da satıyoruz.
Anladım. Bunlar hep erkek mi?
Hepsi erkek.
Hep erkek. Bunlara ne istiyorsunuz?
Bunlara 2'şer bin lira.
2'şer lira istiyorsunuz.
Evet.
Şöyle gösterelim.
Senenin kuzuları da.
Bunlar süt kuzuları.
Evet.
Kurbanda olur. 6 aylık vardır herhalde bunlar, değil mi?
6 aylık var, kurban da olur kardeşim.
Kurban da olur.
Bunlar canlı 40 kilo gelir.
Hı hı. Canlı 40'ar kilo gelir.
Evet.
20'şer kilo verir diyorsunuz.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Şu anda Çorum'da kesim fiyatları kaç lira?
Kuzu 90 bin lira.
Kuyruklu kuzu mu 90 lira?
Kuyruklu kuzu 90 bin lira.
Yani arkadaşlar kuyruklu dediğimiz Akkaraman, kangal kuzuları.
Yok, evet.
Bunlar 90 lira diyorlar. Kuyruksuz olunca biraz daha artıyor.
Tabii.
Hı hı.
Bunlar 3-4 kilo kuyrukları geliyor.
Üretici misiniz abi?
Üreticiyiz kardeşim.
Ama şöyle de baktığımızda 3-4 kilo kuyruk ama kuyruk yağı şu anda etten pahalı abi.
Etten pahalı, evet doğru.
140 lira ben sordum kasapta.
Evet. Kuyruk yağı etten pahalı kardeşim. Şu anda üreticiyiz tabii, seneye göre normal fiyatlar.
Yani. Evet.
Seneye göre normal diyor. Tabii öbürlerine bakarak.
Satabilirsen, elinden çıkartabilirsen güzel.
Evet.
Evet. Ama satamayınca yoruyor insanı, değil mi?
Evet, yoruyor.
Pazarlama. Önemli olan pazarlama.
Asıl olan pazarlama. Evet. 3 haftadır toklu getiriyorum. Her hafta 200-200 aşağı düşüyor.
Evet.
3500'den 3100'e kadar verdik.
Öyle. Bugün kaç tane sattın?
Bugün 20 tane sattım. 3200'e verdim.
Toklu sattın. Bunlar değil.
Bunlar değil.
Heh, bunlar değil arkadaşlar.
Benimkilerin canlı 70 kilo geliyor.
70 kilo geliyor.
Canlı 70 kilo geliyor.
Hayırlı günler abicim.
Sağ olasın kardeşim. Hayırlı işler.
Hayırlı satışlar.
Sağ ol. Sağ ol, Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar, bu da yan taraftaki abinin. Fakat bunların yaşlarından dolayı farklı ayırmışlar. Mavi boyalı bunlar da.
Evet. Evet.
Bunlara da 1800'ler mi dedin?
Evet.
1800'ler istiyor. Buradan sattın mı abi?
Yok, buradan şu anda vermedik.
Şu anda vermediniz.
Evet, alıcılarını bekliyor.
İnşallah. Hayırlı günler.
Sağ olun, teşekkürler.
Arkadaşlar Çorum Hayvan Pazarı çekimlerimizi burada noktalamış bulunmaktayız. Genel itibariyle bu haftada durgun bir pazardı. Alım satım mutlaka vardı. Çok güzel hayvanlar vardı. Küçük başta da büyük başta da. Fakat üretici dertli, alım satım kurban önü. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorumlarda özellikle düşüncelerinizi yazmayı unutmazsanız sevinirim. Bunlar bizim için önemli. Videolarımızın, kanalımızın daha çok kişiye ulaşması için önemli. Herkese iyi seyirler diliyorum.